Doruk Tecimer karşımızda. Edson Alvarez, West Ham'ın orta saha oyuncusuyla Fenerbahçe anlaşmaya vardı. Doruk, sıcak bir gelişme. Bu saatte bir transfer haberi geldi. Benfica maçı öncesinde bonservisiyle mi, anlaşma şartları hazır mı, kesin bitti mi? Oyuncuyla ilgili biraz bilgi sendeyiz.
Özgür Buzbaş, iyi yayınlar diliyorum öncelikle. Evet, saat 1'e 10 var. Gerçekten bu gece biraz sıcak geçeceğe benziyor. Fenerbahçe'deki transfer gelişmeleri ardı ardına geliyor. Diğer transfer gelişmesini daha takipteyiz ama ilk olarak teyitli bilgiyi sizlere aktarmak istiyorum izleyicilerimize. Edson Alvarez Fenerbahçe ile görüşmelerini sürdüren bir isimdi.
Kerem'i mi kastettin Doruk? Kerem Aktürkoğlu'nu mu kastettin diğer transfer gelişmesi diyerek?
Hayır. Nene Dorgeles konusunda da Fenerbahçe ileri düzeyde görüşmelerini sürdürüyor.
Nene Rodriguez.
O konuyu takipteyken Edson Alvarez'le ilgili bir bilgi geldi. Teyitli bilgi, o yüzden de hemen onu paylaştım ama bu gece bize uyku yok, onu söyleyelim gerçekten.
Oyuncuyla anlaşıldı ancak West Ham'la görüşmeler herhalde devam ediyor. Doğru mu anlıyoruz?
Evet. Şöyle, oyuncunun 2028 yılına kadar West Ham United'la sözleşmesi bulunuyor. Aslında stoperden evrilme bir ön libero Edson Alvarez. Bireysel şartlarda Fenerbahçe anlaşmaya vardı ama kulübü West Ham United'la görüşmelerini sürdürüyor Fenerbahçe. Kolay bir transfer olmadığını söyleyelim. Aslında yani piyasa değeri olarak 20-25 milyon avrolar konuşuluyor ama Fenerbahçe burada bir kiralama formülünü de West Ham United'a sundu. O konuda bazı pürüzler var. Görüşmelerin sürdüğünü söyleyelim. Oyuncu tarafıyla ilgili bir sıkıntı yok. Şu an itibariyle bir sıkıntı yok. Sözlü olarak bir prensip anlaşmasına varıldı. Ama bu tarz transferlerde tabii ki kulüple de anlaşılması gerekiyor ve dolayısıyla biraz daha temkinli gidiyoruz. Sadece oyuncu tarafıyla anlaşıldığını söyleyelim. Fenerbahçe masada kiralama opsiyonu var ama dediğim gibi görüşmeler sürüyor. Fenerbahçe ve West Ham arasındaki görüşmeler sürüyor. Biraz bahsetmek isterim. 1.90 boyunda stoperde de oynadığını söyleyelim ama ön liberoya evrildi daha sonrasında. Premier Lig'de, yani İngiltere'de West Ham United tecrübesi vardı. Geçtiğimiz sezon 31 maça çıktı. Ondan önceki sezon 42 maça çıktı. Ajax'ta 4 sezon oynayan bir isim. Jose Mourinho'nun da beğendiği ve kulüpten, yönetimden alınmasını istediği bir isim. Şu an için yani benim öğrendiğim kadarıyla gelişmeler bu şekilde. Oyuncu tarafında bir sıkıntı yok ama kulüple görüşmelerin sürdüğünü izleyicilerimize aktaralım.
Peki Doruk, Zinchenko'da konuşmuştuk seninle yine. Zinchenko'dan vaz mı geçildi? Yoksa o da var mı? Hala devam ediliyor mu? İsmi geçiyor mu transfer görüşmelerinde?
İsmi geçiyor. Bugün yine Zinchenko ile ilgili bazı görüşmeler yaptım. Hala görüşmelerin sürdüğünü söyleyelim. Fenerbahçe'nin resmi teklif olarak Arsenal'e bir resmi teklif ilettiğini yine özel haber olarak paylaşmıştık. Zinchenko konusunda da gelişmeler sürüyor. Çünkü Zinchenko biraz daha joker bir isim. Hem merkezde hem de sol kanat bekte, sol bekte forma giyebilen bir isim olduğu için biraz daha joker bir isim olarak düşünülüyor ama Alvarez direkt olarak ön libero'da forma giyebilen bir isim. Onun da altını çizelim.
Nene Dorgeles dedin. Bir kanat oyuncusu Kerem Aktürkoğlu, yine bir kanat oyuncusu. İkisi birden mi? Birinden vazgeçilir mi? Ne diyorsun oraya?
Hayır. Şöyle onu da açıklayalım. Nene Dorgeles ismi Kerem Aktürkoğlu transferinden tamamen bağımsız bir isim. Fenerbahçe ve Salzburg orada yine ileri düzey görüşmelerini sürdürüyor. Çok kısa bir süre içerisinde yine o konuyla ilgili bir gelişme olabilir. Bu gece uzun olacak, onu söyleyelim. Hem Fenerbahçe'den yöneticilerle hem de yurt dışından ulaşabildiğim kaynaklardan görüşmelerimi sürdüreceğim. Nene Dorgeles ismi de çok sıcak. Onu da altını çizelim. Ama Kerem transferinden bağımsız olduğunu da söylemek istiyorum.
Son sorum. Akşam Trabzonspor maçı olduğu için Uğurcan ismi yine konuşuldu. İsmail Yüksek üzerine bonservis bedeli şeklinde haberler çıktı. Bununla ilgili bir şey söylemek ister misin? Söyleyebilir misin?
Tabii. Bu haberleri tabii ki yapan meslektaşlarıma saygı duyuyorum ama benim öğrendiğim kadarıyla İsmail Yüksek'in bu transferde ismi geçmemiş. Yani haberleri de İsmail Yüksek sonradan görmüş. Yani oyuncu tarafının böyle bir bilgisi yok. Uğurcan Çakır isteği Fenerbahçe'nin zaten Haziran ayından bu yana var. Kadrosuna katmak istiyor. Ama bu görüşmelerde İsmail Yüksek'in isminin geçmediğini duydum ben. Bu yüzden de biraz daha o kanatta temkinli gitmekte fayda var. Ama Fenerbahçe bir kaleci transferi yapmak istiyor.
Peki Kerem bugün yarın gelebilir haberleri var yine. Benfica maçından önce Kerem'in gelme durumu var mı yoksa Benfica kadrosunda mı yer alır?
Şimdi şöyle, onu da sordum ama şimdi saat geç olunca Özgür Buzbaş, yani kaynaklar da uyuyabiliyor. Bazen <laughs>
Kaynaklar uyuyor. Peki tamam, teşekkür ediyorum.
onu da sordum. Ama yarın Benfica 2.30'da İstanbul'da, o kafilede Kerem olur mu olmaz mı? O konuda biraz daha bekleyelim.
Diyorsun ki zaten Kerem gelecek yani sonuçta.
<laughs>
<laughs> Her halükarda burada artık yani.
Ya Fenerbahçe kesinlikle masadan kalkmadı.
<laughs>
Bugün de başkanlar düzeyinde görüşmeler sürdü. Kerem'i çok istiyor Fenerbahçe. Kerem de Fenerbahçe'yi çok istiyor. Bakalım o konuda neler olacak.
Peki güzel, çok teşekkür ediyorum Doruk Tecimer'e.